Şanslıyız. Bugün Adana'ya uçak var. Otelde kalmamız gerekmeyecek.
Hoş geldiniz beyim. Hoş geldiniz.
Sağ ol Kadri. Taze karidesin var mı?
Olmaz mı beyim? Daha denizden çıkalı bir saat olmadı.
Hadi getir o zaman.
Emredersiniz.
Aslında daha iyi bir yere de gidebilirdik. Ama sardalyayı Kadri'den daha iyi yapan yok. En lüks lokantalara değişmem. Sevgilim, aç ağzını bak, ayıklattım kılçığı yok.
Aç değilim.
Aç olmasan da yemen lazım Züleyha. Biliyorsun. Bebeğimiz için. Hadi.
Canım bir şey istemiyor.
Züleyha. Açar mısın ağzını? Aferin benim karıma. Güzeller güzeli benim karım. Balığı seviyorsun değil mi? Seversin tabii. İstanbul kızısın sen. Kadri'yle konuştum. Bundan sonra her cumartesi bize uçakla taze balık yollayacak. Hiçbir şeyden mahrum bırakmam seni. Her şeyin en iyisi. En güzeli senin için. Seni o kadar çok seviyorum ki.
Madem beni o kadar çok seviyorsun, niye abimle görüşmeme müsaade etmiyorsun?
O başka mevzu.
Demir ne olur yalvarırım. Bir kere beş dakika göreceğim.
Züleyha yeter. Beni konuşturma. Konuşursam hiç iyi olmaz çünkü. Annem gençliğinde Suadiye'nin en güzel kızıymış. Dedem de o ara iş için gelmiş İstanbul'a. Haminemi görmüş. Tabii kaptığı gibi Adana'ya. Evlenmişler. Annem yarı İstanbullu. Bizim çocuğumuz da öyle olacak. Çocuğumuz da olsun. Tekrar gelelim İstanbul'a. Şöyle uzun uzun kalalım. En güzel oteller, yatla boğaz gezintileri, rüya gibi bir hayat.
Ben rüya gibi bir hayat istemiyorum. Abimi görmek istiyorum.
Yeter!
Anlaşıldı. İlla söylemem lazım demek. Yoksa bu mevzu kapanmayacak. Sen aslında bana denk bir eş değilsin Züleyha. Hiçbir şeyin farkında bile değilsin. Tahsilin yok. Abin katil. Konağımda da hizmetçiydin. Benim gibi bir adam konağın hizmetçisiyle evlenmez. Ama ben evlendim. Öyle bana denkmişsin, değilmişsin. Gözüm görmedi. Neden? Hı? Sana aşık oldum çünkü. Seni bey karısı yaptım. Şimdi senin de geçmişini unutman lazım. Bundan sonra hayatında Yılmaz diye bir abin yok. Olmayacak.
Ama...
Aması maması yok. Bitti. Demir Yaman'ın karısının cinayetten hapis yatan bir abisi yok. Yılmaz'a bu kadar düşkün olman da hiç hoşuma gitmiyor ayrıca. Öz abim bile değil. Babalarınız ayrı.
Ama...
Uzatma. Dinle beni. İyi dinle. Bunu son defa konuşacağız. Bir daha da kesinlikle açmayacaksın. Yılmaz'ı kurtaracağım. Ama sen de onu unutacaksın. Benden habersiz kapı dışarı adım atmak yok. Demir Yaman'ın karısı olduğunu asla unutmayacaksın. Benim şanıma, şerefime yaraşır şekilde hareket edeceksin. Çocuğundan ve benden başka bir şey düşünmeyeceksin. Sözümden çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı? Cevap ver. Hayır, hayır. Duymak istiyorum, söyle. Bundan sonra Yılmaz diye bir abim yok de. Evet. Bekliyorum.
Bundan sonra Yılmaz diye bir abim yok.
Senin sözünden asla çıkmayacağım.
Senin sözünden asla çıkmayacağım.
Güzel. Sen beni mesut edersen ben de seni mesut ederim. Uçağımızın kalkmasına daha var. Nereye gidelim? Bebek'te badem ezmesi yemeye götüreyim mi seni? Ya da Şişli'ye gidelim. Şöyle yeni moda bir şeyler bakalım sana. Alyansın nerede senin?
Çantamda.
Niye çıkardın? Tak hemen. Hemen. Bu alyansı bir daha çıkarırsan parmağını keserim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.